Karton kutulardan yapılmış labirent gerçekten de canlandı. İkinci partta birlikteyiz. Bu kağıt labirent sadece bir tavuk kümesi büyüklüğünde fakat içerisi gayet geniş ve ferah. İçerisinde çeşitli mekanizmaların bulunduğu labirentte dikkati elden bir anlığına bırakan bu kadın farkında olmadan tuzağa basar ve dev bir karton balta kadının boynunu keser. Kan yerine kırmızı kağıtlar ve kurdeleler etrafa saçılır. Aceleyle başka bir odaya kaçarlar. Annie kocasının neden bu kadar tehlikeli bir labirent yaptığını anlam veremez. Mekanizmaya basılınca kocasının da ölmüş olabileceğinden korkar ve ajans çalışanlarını suçlar. O sırada başka bir ajans çalışanının da tuzaklardan birine takıldığını görürler. Kan yerine kırmızı kağıt ve kurdeleler görünce Annie'nin aklına duvarları keserek kurtulmak gelir. Cebinden maket bıçağı çıkarır ve duvarları kesmeyi dener. Sert bir rüzgar eser. Kafasında boğa maskeli kaslı bir adam üzerlerine doğru yürür ve ajanstan başka bir kadına hızlıca saldırır. Ödleri kopan grup arkalarına bile bakmadan koşmaya devam ederler. Boğa kafalı adam da peşlerindedir. Çaresizce saklandıkları sırada dev ortaya çıkar. Labirentin yapıcısı o olduğundan herkes onun doğru yolu bildiğini düşünür ve onu takip ederler. Fakat dev de kaybolmuş. Neyse ki eşi Annie gizli bir geçit bulur. Geçidi kullanarak garip bir odaya gelirler. Annie eşine burada neler döndüğünü ve az önce neler yaşadıklarını sorar. Ama Dave'in de kafası karışıktır. Sadece normal bir labirent inşa etmek istediğini ama bu kadar büyüyeceğini tahmin etmediğini söyler. Ekibi de alarak odada bulunan kutunun içine girerler. Üçüncü partta görüşmek üzere.